Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün hep beraber mis gibi bir portakallı kurabiye yapalım. Çırpma kabımızın içerisine iki adet yumurtamızı, bir çay bardağı pudra şekeri, üç yemek kaşığı toz şekerimizi ekleyip şekerimiz eriyene kadar güzelce çırpalım. İçerisine bir çay bardağı portakal suyu, bir çay bardağı sıvı yağımızı ekleyelim. Bir adet rendelenmiş portakalın kabuğu. Güzelce karıştıralım. Bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozumuzu ekleyelim. Bu aşamada benim meleğim bana yardım etti. Tatlı kızım, annesinin en büyük yardımcısı. Daha sonra kontrollü bir şekilde unumuzu ekleyerek kurabiye hamurumuzu çırpalım. Hamurumuzu elimizde yoğurmaya devam edelim. Güzelce yoğurduğumuz hamurumuzdan bezeler alalım. Avucumuzun içerisinde yuvarlayarak pudra şekerine bulayalım. Ben kurabiyelerimi biraz büyük yaptım. Eğer siz daha küçük isterseniz bezelerinizi daha küçük alıp iki tepside yapabilirsiniz bu hamurdan. Hazır kış mevsimindeyken, portakal mevsimiyken mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şahane bir tadı var, kokusu var. Piştiği zamanki kokusunu keşke size gönderebilseydim. Ev mis gibi portakal koktu. Bütün kurabiyelerimizi bu şekilde hazırladıktan sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecede kurabiyelerimizi pişirmeye gönderelim.
Ve kurabiyelerimiz pişti. Sonuç muhteşem. Ben üzerine ekstradan biraz daha pudra şekeri ekledim. Tamamen isteğe bağlı. Siz isterseniz kullanırsınız, istemezseniz kullanmazsınız. Portakallı kurabiyelerimizin son hali. Deneyecek herkese afiyet olsun.